Sinek Kaydı Tıraş'ın sponsoru Derby gururla sunar.
O yüzden şimdi analiz diye bir şey artık o kadar kolay ki. Bir sürü programlar var. İşte hocaları yolluyorsunuz. Bir içeride bir dışarıda seyrettiriyorsunuz. Geliyorsunuz, görüntüler var oynadıkları maçlardan. Bakıyorsunuz, ulan bu takım bunu yapıyor. Ben buna ne yapmam lazım? Başarılı olabilmek adına. Yani futboldaki ana düşünce şudur. İki tane kale var. Buraya girmesini engelleyeceksin. Bunun içine sokmaya çalışacaksın. Bunun arasında geçiyor. İşte sayısal sistemler, görevler falan filan. Nerede oynayayım, nerede ne yapayım? Bunları doğru tespit ederseniz mesela çok eskilerde Stefan Kovacs diye bir antrenör vardı. Romen antrenör. Onun bir lafı çok etkilemiştir beni. Derdi ki o, bir antrenör bir maçı ikinci devre kazanabilmeli. İyi antrenörse. Çünkü bir devre seyrediyorsunuz. Rakip ne yapıyor? Benim oyuncularım ne yapıyor? Eğer elinizdeki imkanlar varsa siz de ona göre yapacağınız değişikliklerle, hamlelerle. Şimdi bakıyorsun mesela yine bu haftaki maçlara geridesin, kaybetmişsin, kazanman lazım, hala başladığın sistemde devam ediyorsun. Bir değişiklik olmayacak mı? İşte dörtlü savunma yapıyorsan üçlü savunmaya dön, bir fazla adamı öne getir veya önde bir fazla ol, tek oynuyorsan çift yap bilmem ne. Böyle tepkiler koymak gerekmez mi? Gerekir galiba, değil mi? Yoksa antrenör niye var burada? Bu müdahaleleri yapmayacaksa. Ama artık Türkiye'de öyle bir duruma geldik ki bu müdahaleleri kulüp başkanları yapıyor. Yukarıdan telefonla. Alo diyor, bunu çıkar. Çok hevesliler böyle şeye karışmaya. Antrenörler de buna müsaade ediyor. Çünkü hiç kimse olduğu yere kendi bilgisi görgüsüyle gelmiyor. Gel gelme şöyle, alo bizim çocuk al bunu. Aldık da işte ülke futbolunun hali ortada. Eğitilmemiş antrenörle uygulanan bir ligden ne olur? Süper Lig demek ne demek Allah aşkına ya Batuhan? Burada artık bitmiş ve bitmeye yakın oyuncu. Burada işi bilen bitmiş antrenör, bitmiş yönetim. Yani bitmişten kasıt artık bütün sorunlarını çözmüş, bu meslek branşıyla ilgili artık problemleri olmayan, onu hak etmiş, gelmiş. Öncesinde de ikinci, üçüncü ligler, TFF'lerde çalışıp o birikimi sağlamış.
Hazır.
Bir antrenör demek yani. Şimdi bakıyorsun kardeşlerimiz bugün ayrılıyorlar toptan. Ertesi gün bir bakıyorsunuz Türkiye Süper Ligi'nde hani eczacılarla kiralık lisans verilir ya. Bizde de aynı öyle ya. Lisanslarını kiralayan antrenör tipleri var. Bir bakıyorsunuz antrenör, kardeşimiz daha B lisansı var. Emekleme döneminde o Süper Lig'de hoca oluyor.
Olsunlar. Kimsenin yerinde gözümüz yok. Yakışır da onlar olsun. Hepsi toptan gelen çocuklar ama be kardeşim bir süreçtir bu yani. Bir birikimdir bu. Sen geldin, o koca camiaların yükünü kaldıracak gücün var mı senin? Bu işin yalnız oynatma boyutu yok ki, bir de liderlik boyutu var yani. Bir de insan boyutu var bu işin yani. Bunları nasıl çözeceksin? O vahiyle gelmiyor ki o sen öğrenmek. Öğrenmek bir süreç. Şimdi böyle kapasitesi olan bir antrenör grubuyla oluşan bir ligde Allah aşkına futbol adına seyredeceğin ne olabilir ya? O adamın nasıl dikte edip de oyuncuyu ikna edip de oluşturacağı bir taktik anlayışla milleti mutlu edecek, seyredene keyif verecek bir oyun anlayışını uygulatabilir? Böyle bir şey var mı ya? Bizde sonuçla antrenör oluyor. Yendin iki kere, bu antrenör iyi antrenör. Yenildin iki kere, bu antrenör kötü antrenör. Böyle bir şey yok.
Hocam son soru o zaman. Bu bölümü de kapayalım. Taha T2 sormuş. Adana Demir'i bir gün tekrar çalıştırmak ister misiniz? Orada okurken tribündeki arkadaşlar sizi çok seviyordu, saygılar demiş.
İşte onların sevgisi saygısından bir şey olsa Türkiye'nin ben en iyi takımın hocası olurum halka kalsa. Onun başındaki arkadaşlarımızda öyle bir ego var ki senden her şeyi daha çok iyi biliyorlar oluyor.
Değil mi hocam?
Kendileri egolarını yenemiyorlar. Ben buranın başkanıyım, parayı ben veriyorum, her şeyi ben yaparım. Yani bir hobi gibi görüyorlar bu işi. Kardeşim senin görevin kulüp başkanı olarak idari ve teknik anlamdaki olayı çözmek, ekonomik anlamda. Bakın ya iyi başkansanız her kulübün anası ağlamış. Yüz binlerce milyon borcunuz var. Nasıl idarecisiniz siz Allah aşkına? Nasıl idarecilik bu? Ha, ama kadro yapımında getir de yavrum A4'ü. Benim şampiyon hocam bak nasıl bu kadro çıksa daha iyi olmaz mı? Antrenörüne kağıt koymaya çalışan o kadar çok başkan tipi var ki. Yani bunu şey görüyorlar yani çocuk oyuncağı. Gel bakalım bir takımı farklı bir şekilde iki gün üst üste ısındır 15 dakika göreyim seni çok biliyorsan. Öyle tabii. Onun bütün meslek grupları bir takımda oyuncunun yavaş, hızlı, işte aksıyor, her şeyi görülüyor. Gel bakayım o kulübenin, otur o seviyeye de oradan, o seviyeden maçı izle. O takımın nerede eksiği var, rakip ne onu gözle, ona göre tepki koy. Gel göreyim ben seni. Bu kadar kolaysa yani. Önünden biri geçer, oradan biri geçer, dikkatin dağılır. Oradan kolay mı yani? Yukarıdan bakmakla oradan bakmak o kadar büyük bir fark ki Batuhan.
Olayın içindesin hocam kenarda.
Yani orada tepki koymak o kadar kolay şeyler değil yani. Antrenör olarak bir sürü hesap yapıyorsun. Bu oyuncuyu çıkaracağım, bunu çıkarsam bunu bilmem ne bunu. O rakip bunu yapıyor, burada nasıl önlem alacağım. Adam haklı abi, ben buradayım, 50 bin kişi içinde bir maç idare ediyorum. Sen oradan yukarıdan bakıyorsun, herife şurada bağırıyorum, şurada bak. Bizi biliyorsun 1,5 metre geriden buraya kadar getirmiyorlar.
Tabii hocam.
Şuradan duyuramıyorsun. Gel oğlum diyorsun, bu sefer Alanın dışına çıkıyorsun. O ne alanıysa hapishaneye. Lan bırak kardeşim beni, buradan federasyona teklifimdir. Bu yarı saha yok mu? Yarı saha, rakibinin yarı saha. Beni bırak, bu yarı sahalarında her tarafa gidebileyim ben. Basketbolda ne yapıyor adam? Neredeyse içine girecek. Ben nasıl müdahale edeceğim kardeşim? Sokmuşum beni hapishanenin içine, müdahale et diyorsun. Ve herkes benden takımın oyununu güzelleştirmemi bekliyor. Nasıl yapacağım ben bunu? Kimse bu akıllı, bu sınırı koyan. Ben bırak kardeşim, bu yarı saha benimse her tarafına gidebileyim ben. Bir olay oluyor, müdahale etmem lazım oraya. Yine çıkamıyor abi. Çıkarsam vay diye. Hele bir de şimdi kart hikayesi çıkardılar. Sarı kart, kırmızı kart bir de görüyorsun. Seni diyorlar ki sen karışma kardeşim. Kendi kendine oynasın bunlar. Oynasın abi. Olmaz öyle şey. Ama bak ben buradan işte bu oyun kurallarını değiştiren arkadaşlar çok akıllı iş yaptılar. Bize 8 tane, şimdi ne oldu? 21 kişi oluyor galiba, değil mi? Oynayan 10 kişi, bir de 10 kişi de yedek.
5 değişiklik geldi hocam şimdi.
Bu 5 değişiklik oraya mükemmel.
Oyuna net etki edebiliyorsun.
Harika bir şey. Tabii canım, ben mesela bu sene o kadar çok maçlı çevirdik ki biz o 5 oyuncuyla. Öyle bir yerde oyuncular içeri sokuyorsunuz ki gardı düşmüş artık. Sen mesela 3 değişiklikte o kadar çok daha çıkarma gereken oyuncu oluşuyor ki bazen yorgunluktan şundan bundan adamı oynatıyorsun abi. Yapamıyor. Oyunun içine ediyor. Bu oyunu niye ben oyunda oyuncu tutuyorum yani? Bu 5 oyuncu değişikliği bu senede devam edip ondan sonra belki kaldıracaklar. Sakın ola kaldırmasınlar. Futbolu bakın bu 5 oyuncu değişikliği çok güzelleştiriyor. Çünkü daha diri oyuncuyu sokuyorsun. O düşmüş oyun temposu tekrar canlanıyor. Yani bunda amaç seyredenin iyi bir uygulama görmesi değil mi?
Kesinlikle hocam, oyunu zaten seyirci için, taraftar için.
Adam vermiş parayı abi. Şimdi İstanbul takımları kale arkası 150 lira. 800 liraya, 1 milyon liraya bilet var. Adam vermiş, ciddi bir para ödüyor. Orada güzel bir uygulama görmeye gelmiş. Abi sen adamı cenaze gibi oynatmak zorunda kalıyorsun. Olmaz öyle şey. Vazgeçme. UEFA mısın, FIFA mısın, kimsen bu uygulamaya devam et kardeşim.
FIFA'ya hocam voleyden çağrımız. Hocam harbi cevaplarınız için teşekkürler diyelim. Sonraki partimize geçelim.
Geçelim.
Derby sundu. Daha fazla muhabbet Derby Meclisi Instagram hesabında.
Bu part bitti. Ama sevgili dostlarım, canım kardeşlerim, başka partlar devam ediyor. Lütfen onları da izlemeye devam edin. Bir abone olun. Bir de şurada hani böyle zil sesi, mil sesi var. Oraya da böyle tıklayın hani yani bildirim gelsin. Likelamayı da ihmal etmeyin. Öpüyorum.